Velev şayet neva bir kimse niyet etse fardul vakti, fardal vakti, vaktin farzına diye niyet etse caize caizdir.
Eyvallah.
İlla fil cum'ati, ancak cumada bu caiz olmaz. Neden dolayı? Lil ihtilafi fi fardil vakti fiha. O vakitteki farzla olan namaz hangisi olduğuna dair ihtilaf olmasından dolayı cuma gününde vaktin farzı diye dua edilmez. Çünkü o vakit cuma vakti midir yoksa öğlen vakti midir ihtilafından dolayı.
Niyet edilmez. Evet.
Fefihe, bu cumada kişi niyet eder. Salatehe, cuma namazı diye niyet eder. Ey yani şöyle, takdiri bir cümle var burada, fiil var. Yenvi niyet eder. Fil cum'ati, cumada neye? Salatel cum'ati, cuma namazına diye niyet eder.
Yani vaktin farzını demesi olmaz. Cuma namazı demesi lazım.
Vel ahvetu, en ihtiyatlı olan ise en yusalliye ba'deha, cuma namazından sonra kişinin ez-zuhra, zuhri ahir namazını kılmasıdır. Ey yani ba'de salatil cum'ati, cuma namazından sonra kable sünnetiha, sünnetinden önce. Şöyle söyleyerek, niyetini şu şekilde yaparak zuhru ahir namazını kılar.
Evet.
Kailen diyerek, neveytü niyet ettim, en usalliye kılmaya, ahira zuhrin son öğlen namazına, edraktü yetiştiğim, vaktehu vaktine, velem usalli ba'du ama henüz kılmadığıma.
Vaktine yetişip de henüz kılmadığım son öğle namazına diye niyet edeceksin. Zuhur ayrı böyle niyet edeceksin. Vaktine yetişip de kılmadığım, henüz kılmadığım son öğle namazı. Şimdi neden bunu oluyor? Herhalde anlatacağım bilmiyorum da. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra e, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anh e, zamanlarında hep e, cuma namazı şeyde kılınmış. Tek bir yerde, her, herkes bütün cemaati toplayan bir yerde kılınmış. Cuma namazı çünkü adı üzere bütün o beldenin ahalisini toplayıp beraber kılsınlar diye farz olmuş bir namazdır. Şimdi İmam-ı Azam zamanında Bağdat çok büyümüş, genişlemiş. Ee, şimdiki gibi taksi de yok, araba da yok. Olsa bile İstanbul'da Beykoz'dan Sultanahmet'e gelmek istese adam, İkindiye zor yetişir. Burada buraya gelirken iki saatte, üç saatte geçiyorsun Boğaz'dan. Bunları görmüş. O zaman araba da yok. Uçup da gelmiyor. E, Cuma namazı kılmak için herif akşamdan çıkacak yola. Ya sabah namazına çıkacak. Bu da müminlere zorluk, güçlük. İmam-ı Azam demiş ki işte bu şey var, zaruret var burada. Devletin izin verdiği, ulul emrin izin verdiği, herkese açık, emniyetin sağlandığı camilerde de, her camide de cuma namazı kılınabilir demiş. Halbuki cuma namazının farz olmasının hikmeti bir memleketteki insanların haftada bir gün bir araya gelsin, kaynaşsınlar, dertleşsinler. Şimdi bu illet kalmamış oluyor, dağıtmış oluyor. Onun için İmam-ı Azam zarurete binaen buna peki he demiş ama Cuma'yı her camide kılın demiş ama öbür alimler demiş ki hop demişler. Olmaz, o zaman farz olmasının illeti kalmıyor. Osmanlılar ne yapmış bunu? İkisi de haklı. Hakikaten cuma namazı adı üzerine bir memleket ailesine haftada bir gün bir araya gelsinler, dertleşsinler, birbirlerine haberleşsinler diye, kaynaşsınlar diye farz kılınmış. Bir yerde kılınması lazım. Değişik yerlerde kılarsanız bu illet kalmıyor. Şu camideki öbür camiatten farkı yok, şey, haberi yok. İmam-ı Azam'da zaruret var diyor. Müminlere zaruret olan yerlerde bu kalkar. Ee, böylece Osmanlılar demişler ki İmam-ı Azamcıyız biz, tamam mı? O doğru söylüyor da hakikaten şimdi İmam-ı Azam olmasa bir kere İstanbul'da e, beş milyon namaz kılan var. Böyle bir meydanı nerede bulacağız? Bulsak bile adam burada namaz kılmak için bir gün evvelden yola çıkması lazım. Mümkün mü İstanbul'da mesela? Ee, yani İmam-ı Azam büyük bir derdi önlemiş. Fakat ötekiler de hiç haksız değil. Osmanlılar demişler ki ikiniz de haklısınız. Biz her camide cumayı kılacağız. Bir de zuhur kılacağız. Osmanlılardan evvel yok bu. Osmanlılar koymuş bunu, zuhur. Ve asırlarca da millet buna alışmış. Sonra Diyanet kaldırdı bunu. Ben de televizyon dedim ki zuhur böyle doğru da ben de İmam-ı Azamcıyım. Ama e, zuhur şimdi vaktine yetişip de henüz kılmadığım sen öyle dedin mi? Cuma namazı İmam-ı Azam'a göre sahih, hakikaten sahihse bu ne namaz ne namaz oluyor? Kaza namaz oluyor.
Adamın bir kaza borcu öğlenmiş, öğle namazı ödenmiş oluyor. Bundan adamın zararı yok. Devletin bir zararı yok. Kimseye zararı yok. Senin dedim ben Diyanet İşleri Başkanlığı'na, Başkanlığı'na, senin derdin camiye geleni gelme demek mi ya? Daha camiye gelmeyeni gel demek. Alışmış bu millet altı yüz sene, altı yüz elli sene. Niye dedim kaldırıyorsun bu işi? Elhamdülillah İzmir'de, Aydın'da, Muğla'da kaldırdılardı. Şimdi devam ediyor gene. Zuhur Ahir'i kaldıramadılar. Bu Osmanlıların koyduğu şeydir Zuhur Ahir. Bu da Osmanlı alimi ya. Evet, o görüşte tabii doğru olan bu da yine de zuhur ahir gerek yok dememeli. Adam bir öğle namazını kaza etmiş olsun. Yani kaza gibi kılmak lazım. Kaza nasıl kılıyoruz? İlk ilk rekatta zamm-ı sure okuyoruz. Sonra da okumuyoruz. Bizim hocamız son iki rekatta da e, şey hoca, Ömer Nasuh Bilmen Hoca ilmi halinde e, Zuhreddin'in üçüncü, dördüncü rekatlarında zamm-ı sure okutmuş. Zararı yok. Zarar, okusan zararı yok. Ben okumuyorum. Çünkü öğle namazının kazasını kılıyorum. Camilerde geçen cumalar geçerli. Ben kazı kılıyorum. Evet, onu söylemek istiyor. Niyet önemli. Vaktine yetişip de henüz kılmadığım son öğle namazı. Zuhur ayrı bu demek. Böyle niyet edeceksiniz. Niyetiniz böyle olacak. Vaktine yetişip de henüz, bak kelimesi var. Henüz kılmadığın nedir o? Ee, öğle namazı e, zaten cuma geçerliyse kaza olmuş oluyor. Öğle, cuma namazı geçersizse zaten öğle namazı oluyor. Çok güzel bir garantili niyet. Evet, Osmanlılar çok sağlamcı. Evet.
Kable sünnetiha niye dedi?
He?
Kable sünnetiha dedi ya.
O bir şey yani farzlar biliyorsun önce mesela vacip de sünnetten öncedir sıra bakımından. Mesela ikindi namazından sonra tavaf etmek caiz ama tavaf namazı kılmak kerahat. Hanefi mezhebine göre. Ee, bunu ne zaman kılacaksın? Akşam namazının sünnetinden evvel kılacaksın. Neden? Vacip, tavaf namazı vacip. Akşam namazı sünnetinden vacip olduğu için rütbe bakımından önce geliyor. Sonra kılsan da problem yok. Türkiye'ye gelip kılsan da problem yok. Onun için öyle söyledi yani. Evet.
لِأَنَّ الْجُمْعَةَ الَّتِي صَلَّاهَا اِنْ لَمْ تَجُزْ. Şayet kimsenin kıldığı cuma namazı caiz değil ise فَعَلَيْهِ الظُّهْرُ, o kimseye öğlen namazı farz olur. Ve in şayet cazet, bu kıldığı cuma namazı geçerli ise eczaethul erba'u, o dört rekat kıldığı namaz ona yeter an zuhrin faitin aleyhi. O kimseye kaza namazı olarak
Evet. Kaçırdığı, kaçırdığı öğlen namazı yerine geçer.
Evet.
Sümme yusalli erba'an bi niyeti sünneti. Sonra da sünnet niyetiyle dört rekat daha kılar. Li'enneha çünkü sünnet niyetiyle kılması ahsenü min mutlakin niyeti, mutlak olan niyetten daha iyidir.
Evet.
Bir şey daha sorabilir miyim? Bu vaktine yetişip de kılamadığım dediğimiz ibare e, bu hala içinde olduğumuz vakit anlamında o zaman geçmişteki kazalara nasıl kapsıyor?
Tabii tabii halen içinde. İşte vaktine yetişmişiz, kılmamışız. Kazalar öyle değil mi? Öğle namazda bulunmuşuz ama kılmamışız. O ifade, o da var. Bugünkünü de ifade ediyor. Cuma namazı geçerliyse o söz evvelkilere gidiyor. Evet.
Söz olarak öyle de kalp olarak bir kesinlik olmuyor ama.
Yok zaten e, şimdi karıştırırsan kaza namazı kılamazsın. Kılmadığın kaza namazının defterini kaydediyor mu? Hangi gün, hangi saat? <laughs> Kurcalama orayı. Onun için tayin etmek gerekiyor dedi ya. Üzerinde en son kazaya kalan bilmiyorsun yine hangi tarihte. O en son kalan veya en evvel kalan, en son kalandan başlamak daha iyi.
Hocam zaten aynı yere denk geliyor ya, hani günü değil de farziyetini tahsis etmek önemli olan.
Evet. Evet.